Sen benim gözümde bir hiçsin artık Nefretin aşkımı açtı bu gece Bugünkü sözlerin söz müydü artık Son sözüm sabrımı açtı bu gece Kolayca bitsin bu diyemedin de Salladın savurdun basiretsizce Hiç mi ders almadın onca gezdik de Yağmurun rahmeti açtı bu gece Yürümeyen neydi ilişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş değişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu açtı bu gece. Evlenmek hayali kapımdaydı. Giriş katerimin boyası yeni. Mobilyan takımın alınmış idi. Vuslatın tadını açtı bu gece. Yemedim yedirdim ne varsa sana. Üç kuruşum olsa verirdim daha. Memurdum, yoksuldum hatırlasın mı? Hafızam haddini aştı bu gece. Ayakların donmuş üşümüştüm de, Gece yatamamış üzülmüştüm de, Bir ayı oruç tutup yememiştim de, O çizmen boyunu aştı bu gece. Yapılan söylenmez, gelmezmiş dile, Allah'tan beklenir kul bilmese de. Kızgınlığım buna sebebi ise de sabrım miadını açtı bu gece. Onca gez toz ben de seviyorum de, sonra git nişanlan bir de ona de. Şerefsizlik değil nedir bu söyle? Küfrüm edebi aştı bu gece. Sana son bir sözüm nasihatim var. Aldığım ahlakla bir terbiyem var. Seni doğuran ana deyip geçmek var. Saygım adabımı tuttu bu gece Gönlümün romanı bitti bu gece Hangisine yansam şimdi gün gece Ömrümden beş yıl gitti bu gece Ömrümden beş yıl gitti bu gece Ne ya Ciğerim yakan ciğerim bu nasıl insanlık bu nasıl dünya? Diğerimi yakan diğerin yansın. Başımı boydum yerdiken olsun. Diğerimi yakan diğerin yansın.